Ve Ege'de artık İddia Rakip Bul Ligi'nde oynayan bir isim. Haddini Bilbao takımı bugün galip gelmeyi başardı ligin güçlü ekiplerinden İzmir 35 takımını yenerek. Ege, bu takımda nasıl oynamak? Bu duygu nasıl bir duygu? İddia Rakip Bul Ligi nasıl bir lig sence? Nasıl buldun?
Bence bu turnuva çok güzel bir turnuva ama Haddini Bilbao daha önce bir maç kazanabilmiş. Artık çıkış yapmaya başladık ve bundan sonra galibiyet serimizi uzatacağız.
Çok teşekkürler Ege. Ve hemen kaptan Ömer'e dönüyoruz. Ömer, son dakikada gelen enfes bir golün. Galiba bu golün bir anlamı olmalı mı?
Golü bazı arkadaşlara hediye ediyorum.
Utku'ya armağan et.
Onlar kendilerini biliyorlar. Söylemek istediğim şey, takımda bir yenileme sürecine girdik. Daha iyi bir takım oluşturmayı hedefliyoruz. İlk galibiyetimizi de aldık. İyi bir oyun oynadığımızı düşünüyorum. Hücumu düşünerek oynadık.
Rakipler haddini bilsin mi Ege? Ömer.
Rakipleri haddini bilmeseler de olur, biz onların hadlerini bildiririz.
Çok teşekkürler. Bundan sonraki maçlarınızda başarılar diliyoruz. Çok sağ ol.
Teşekkür.